Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz hocam. Bu arada Fetva Fıkıh Kurulumuzun hemen telefon numarasını hatırlatalım. 444 29 89. Bizler bazen soruları uzatıyoruz. Hani cevaplar da uzuyor.
Evet.
Unutabiliriz. Sizler de acil cevaplaması istediğiniz sualleriniz varsa gün içerisinde pazar günü hariç 444 29 89 numaralı telefondan sorabilirsiniz. Hocam diğer sorumuz komşumun inekleri serbest otluyor, çobanı yok ve her sene benim kapımdaki çiçeklerimi yiyor, zarar veriyor. Çok üzülüyorum. Bu komşumun yaptığı helal midir, haram mıdır? Bana bir cevap verir misiniz demişler.
Aslında bu kardeşimizin sualin cevabının ne olduğunu çok net biliyor.
Ama kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit olayı yaşanacak.
Çünkü burada hakikaten bir zarar söz konusudur ve bu zararın yapılmaması için birkaç kez de uyarıldığı halde yine yapılıyor.
Evet.
Bu tabii ki doğru bir şey değildir, yanlıştır. Ki her şeyden önce komşuluk hakkı vardır. Yani komşuna zarar vermek bizce yasak olan, fıkıhça doğru kabul edilmeyen ameliyelerdendir ki Müslüman zaten kimseye zarar vermez. Dolayısıyla bu bağlamda kişiyi bir daha uyarmasında fayda vardır. Ama bundan dolayı da tabii bir kavgaya, bir nefretleşmeye dönmesi de uygun değil.